Antalya'da üniversite öğrencisi olan 21 yaşındaki Muhammed Muvaffak Lafta, parantez bacak olarak da bilinen çarpık bacak rahatsızlığıyla dünyaya geldi. Bacak çarpıklığı nedeniyle iki dizini hiç birleştiremeyen Lafta, üniversite hayatında ağrıları da artınca ameliyat olmaya karar vererek ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Mesut Sançmış'a başvurdu. Tetkiklerin ardından ameliyata alınan Lafta hem bacak çarpıklığından kurtuldu hem de isteği üzerine boy uzatma ameliyatı oldu. Yaklaşık 50 gün süren boy uzatma işlemlerinin ardından Lafta'nın boyu 1 metre 73 santimden 1 metre 78 santime yükseldi. Ameliyatı gerçekleştiren Sançmış, Lafta'nın bacak çarpıklığının dizin alt kısmındaki tibia kemiğinden kaynaklandığını tespit ettiklerini söyledi.
Muhammed'i iki tarafında sağ sol olmak üzere tibiada yüksek tibial osteotomi ile beraber boy uzatma ameliyatı gerçekleştirdik.
Muhammed Muvaffak Lafta da ameliyat öncesinde çarpık bacak nedeniyle yürümekte bile zorlandığını söyledi. Ameliyattan 6 ay sonra sıkıntısız şekilde yürümeye başladığını ifade eden Lafta, "Hiçbir problemim kalmadı, boyum da uzadı. Bu durumdan mutluyum" diye konuştu.